Renderforest.com.
Otomobil fiyatlarının cep yaktığı şu günlerde bakalım otomobil satış miktarlarında düşüş yaşanmış mı? Hadi gelin şimdi bunu beraber inceleyelim. Bu videoda ilk 10 otomobil markalarını göreceksiniz. Ancak gelin 15 numaradan başlayıp 10 numaraya kadar olan otomobilleri de çabucak bir göz atalım. 15 numara Opel Astra J Sedan. Satış miktarı 7142 adet. 14 numara Yeni Opel Corsa. Satış miktarı 7435 adet. 13 numara Peugeot 2008. Satış miktarı 7813 adet. 12 numara Fiat Egea Hatchback. Satış miktarı 8074 adet. 11 numara Nissan Qashqai. Satış miktarı 8551 adet.
Seni en güçlü yansıtan o. Yeni Ford Focus.
SUV 3008. Hiçbir SUV bu kadar ileri gitmedi.
Sen mi güce hükmediyorsun, yoksa güç cazibesiyle sana mı hükmediyor? Güce hükmediyorsan gerçekten güçlüsün. Yeni Hyundai Tucson.
Ne vardı sende?
Duster. Duster var bende.
Ha.
Demek sen de
Duster'ınla sırf kahvaltıda otlu peynir yemek için buradan ta Van'a gittin mi? Hadi diyelim gitti. Peki o yalçın dağları aştıktan sonra şöyle bir etrafına bakıp seni bekleyen o gürül gürül suları, geçilmez denilen yolları geçip az ilerideki nehrin kenarında nesli tükenmekte olan inci kefalinin pıt pıt diye suda atlayışı onu ikna ettin mi?
O kadarını yapmadım.
O zaman bende Duster var demeyeceksin.
Yeni Dacia Duster. Hakkını ver.
Call me a criminal, call me a saint. I never hold it back, got no restraint. Play till there's nothing left. Out on the edge, I don't know how to quit. Maybe I'll sleep when I'm dead. Ain't slowing down, ain't had enough, ain't playing around.
Güçlü motoru ve gelişmiş güvenlik özellikleriyle içinde fazlası var. Yeni Honda Civic.
Bu akşam bütün gözler onu arıyor. Pek çoğunun hayran olduğu, herkesin saygı duyduğu bu adam güç ve söz sahibi. O çok çalışan, ileriyi görebilen, önemli kararlar alırken kolaya kaçmayan bir adam. Öncelikleri çok net. İşte bu yüzden onu bekleyenler daha çok bekleyecek. Çünkü o bu akşam ailesiyle birlikte film izliyor. Yeni Passat, olmak istediğiniz yerde.
Standing on the stage, got the whole place rocking. It's popping, non-stopping. Standing on the stage, got the whole place watching. I'm a big deal, I'm a big deal.
I'm a big deal, I'm a big deal.
Standing on the stage, got the whole place rocking.
I'm a
Worldwide on the scene, I'm a Everybody know me, I'm a big deal.
big deal.
Main event everywhere, I'm a And I'm big still, 'cause I'm a big deal.
big deal.
Do that there, how you do it, do it, do it, do it, do that there, how you do it, do it, do it.
Me, no one sees me, no one. I'm off the radar.
Bu reklamda sürüşe kapalı, tenha bir pistte süratle turlayan bir araba yok. Ama yeni Clio'da kablosuz şarj ve akıllı telefon yansıtma özelliği var. Onun kendinden başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Çünkü yeni Clio benzersiz.
They ask me why I'm so happy these days. They see me shop with a wide smile on my face. I say my choice is right.
Bazıları doğru tercih yapar. Fiat Egea Sedan gerçekten ihtiyacınız olan özellikleriyle Fiat showroomlarında. Fiat Egea. Ezber bozan Egea.